Dersimize hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda saatlerle ilgili problemleri çözeceğiz. Saatler nasıl okunur onu göreceğiz. Yani saat kaç sorusunun cevabını arayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi verilen saatlerde saatin kaç olduğunun cevabını bulalım. Bunları yazarken hem öğleden önce ve hem öğleden sonrayı söyleyeceğiz. Öğleden sonra ifade ederken on ikinin üzerine sayıyorduk. Daha önceki videolarımızdan da hatırlarsınız, on ikinin üzerine sayıyorduk. Şimdi birinci saatimizden başlayalım. Birinci saatimizi beraberce okuyalım. Şu an akrebimiz biri çok az geçmiş, yelkovanımızsa üçün üzerinde duruyor. Öyleyse saati söylerken öğleden önce için söylerken saat akrebimiz biri çok az geçtiğine göre saat sıfır bir, yelkovanımızsa üçte duruyor. Öyleyse dakikayı bulmak için ne demiştik? Her bir rakamın ya da sayının arası beş dakika demiştik. beş, on, on beş. O zaman saatimiz sıfır bir on beş. Öğleden sonra için söyleyecek olursam, söyleyecek olursam saatimiz birde olduğu için on iki üzerine bir ekliyorum. Ne oldu? on üç. Zaten dakikamız beş, on, on beşti. Öyleyse öğleden sonra saat on üç, on beş. Diğer saatimize geçiyoruz. Öğleden önce için söyleyecek olursak, önce için söyleyecek olursak, akrebimiz altıyı geçmiş, yelkovanımız ise sekizin üzerinde. O zaman saat sıfır altı, yelkovanımız sekizde olduğuna göre yelkovanımız dakikayı gösteriyor. Her bir sayının arası beş dakika demiştik. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş ve kırk. Öyleyse saatimiz sıfır altı kırk. Öğleden sonra olarak söyleyecek olursak Ne yapıyorduk? on ikinin üzerine birer birer sayıyorum. on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz. yediye gelmiş mi? Hayır, gelmemiş. Saat altıyı, altı üzerine altıyı çok az geçtiği için on sekiz, zaten dakikamız yine aynı. kırk. Diğer saatimiz öğleden önce. Bakıyoruz. Akrebimiz onu çok az geçmiş. Öyleyse saatimiz on. Yelkovanımız ise birin üzerinde duruyor. Her bir sayı arası beş dakika olduğuna göre o zaman saat on sıfır beş. Onu beş dakika geçmiş. Öğleden sonra olarak söyleyecek olursak ne yapıyorduk? on ikinin üzerine birer birer ekliyorduk. on iki, saat bir olsaydı on üç, iki olsaydı on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir ve yirmi iki. Öyleyse saatimiz şu an öğleden sonra olsaydı yirmi iki sıfır beş olacaktı. Evet, bu saatimizde yorumlar bölümüne öğleden önce ve öğleden sonra olarak siz yazın. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı da unutmayın.